Arkadaşlar gelsenize.
Yeşil Bursam Derneği olarak Bursa'nın tarihi ve sosyal yaşamının Avrupa Birliği ülkelerine tanıtılması ile ilgili olarak Kültürünü Koru, Mirasını Koru projesi hazırladık. Bu projemiz Avrupa Birliği Bakanlığı, Ulusal Ajans Gençlik Merkezi tarafından onaylanıp yürürlüğe konulmuştur. Projemize Bursa Valiliği, Büyükşehir Belediye Başkanlığı, Osman Gazi Belediye Başkanlığı, Yıldırım Belediye Başkanlığı, İnegöl Belediye Başkanlığı, Yenişehir Belediye Başkanlığı, İznik Belediye Başkanlığı, Kemalpaşa Belediye Başkanlığı ve Keles Belediye Başkanlığı tarafından destek verilmektedir. Projemiz kapsamında şehir dışından Bursa'ya gelen ve Uludağ Üniversitesi'nde eğitim gören öğrencilere Bursa'nın tarihi ve turistik yerlerini tanıtıyoruz. Bunların gönüllü birer kültür elçisi olarak yetiştirmeye çabalıyoruz. Aynı zamanda yurt dışından gelen öğrencilerimize de Bursa'nın kültürel zenginliklerini anlatıyoruz. Şu ana kadar projemiz kapsamında 415 tane öğrencinin eğitimini tamamladık. Hedefimiz 500'dü fakat yaptığımız çalışmalar neticesinde biz 700 öğrenciyi aşacağız. Ayrıca yurt dışından gelen yabancı misafirlerimiz de var. Bu misafirlerimizden şu anda 24 tanesi Kocayayla'da bulunmaktadır. Bunların çeşitli ülkelerden gelen arkadaşlarımıza da Osmanlı İmparatorluğu'nun kurulduğu yer olan, dünyaya hükmeden Cihan İmparatorluğu'nun merkezi sayılan Kocayayla'yı tanıtmak için buraya geldik. Etkinliğimiz bundan ibarettir. Bize bu etkinliğimize yardımcı olan Büyükşehir Belediyesi ve BESAŞ'a çok teşekkür ederim.
Sadece öğrencileri alalım.
Kemal abi.
Elinde altın terezim, yandım aman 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 ben yanarım. Serbest.
Boylarına ben yanarım. Al isterim, mor isterim, yerlerini dar isterim. Yandım aman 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 ben yanarım. Serbest boylarına ben yanarım.